Başta söylediğim gibi yapısal olarak arkadan itişli bir otomobil. Elektrik motoru, transmisyon ve elektronik üniteleri arka tarafta bulunuyor. Çok kompakt bir şekilde 150 kW gücünde olduğunu görüyoruz. Yani 200 beygirin üzerinde, 204 beygir, 340 Nm'nin üzerinde, 343 Nm'likte bir tork değerine sahip. Otomobil 1800 kilogram ağırlığında, 69 kWh kapasitede bir lityum iyon batarya var. Bataryanın nominal kapasitesi 64 kWh ama toplam kapasitesi 69 kWh. Tecrübeden söyleyeyim, en az 700-800 kiloluk bir bataryadan bahsediyoruz. Bu da otomobilin tabanında, tabii virajlarda otomobile getirdiği ağırlık merkezini yere düşürdüğü için büyük bir avantajı var. Otomobil inanılmaz bir performansa sahip. Kullanırken hızlanmalar gerçekten bizi çok etkiledi. 6,5 saniyede sıfırdan 100'e çıkabiliyor. Çok ciddi bir rakam. Zaten bunu sadece sıfırdan 100'e çıkarken değil, ara hızlanmalarda da çok ciddi hissediyorsunuz. 180 km saatte maksimum sürate sahip. Söylediğim gibi 64 kWh'lik nominal değeri olan batarya 175 kW güç alabiliyor. 175 kW'lık kaynak alabiliyor. Esasında nominal değeri onun da 153 kW. Yani bir doğru akım noktasından şarj ettiğinizde bu şartlarda yaklaşık 25 dakikada %80'e kadar, %10 civarında bağlarsanız yükleyebiliyorsunuz. Alternatif akımdan bağlarsanız 11 kW'lıktan, çünkü 11 kW'dan fazla alma kapasitesi de var otomobilin ama 11 kW genel kullanıldığı için söylüyorum. Yaklaşık 7 saatte %100 doldurabiliyor bataryayı. Uygun şartlarda, uygun kullanımda 475 kilometrelikte bir menzil sağlıyor. Ayrıca en son şunu da söylemek istiyorum. Gazdan ayağınızı çektiğinizde çok ciddi bir enerji geri kazanım sistemi var otomobilde. Yani şöyle söyleyeyim, öyle bir hale getirilmiş ki bu tek pedal kullanım şeklinde Volvo bunu adlandırıyor. Mesela bu moddayken ayağınızı çektiğinizde fren yapmanıza gerek yok. Çok nadir şartlar dışında otomobil çok ciddi bir şekilde yavaşlıyor. Yani tek pedalla hem gaz işlemini hem de fren işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Vallahi benim çok hoşuma gitti. Beni özellikle şehir içi kullanımda çok rahatlattı diyebilirim.